İyi günler arkadaşlar. Bugün e, çamaşır makinesi motorunu harici çalıştırmayı göstereceğim. Önce e, kabloları tespit edelim. Şu arkadaki iki kablomuz işimize yaramıyor. Buna bakmaya bile gerek yok. Sağ ve sol olmak üzere iki, iki adet kömürümüz var. Bu kömürler işimize yarayacak. Bir de şöyle motorun içine gelen, görüyorsunuz yeşil ve kahverengi iki tane kablomuz var. Şimdi önce arkadaşlar buradan e, kömürümüzden gelen kabloyu şuradan tespit ediyoruz. Buradan çıkışına bakıyoruz. Mesela şu kömürün biri. Ayrıyetten motorun içinden gelen kabloyu buradan tespit ediyoruz. Buradan çıkışına bakıp e, kömürle köprü atıyoruz. Kömürle motorun içinden gelen bir tanesini köprü atıyoruz. Diğer kömürümüzle diğer motorun içinden gelen kabloyu elektrik veriyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Zaten diğerleri işimize yaramıyor. Bunlar hızla ilgili. Şu topraklama zaten. Şu ikisi hızla ilgili. Bunları daha sonraki videolarda gösterebiliriz. Ee, burada çok basit bir yöntem aslında. Kömürün birinden motorun içinden gelen birini köprü atıyoruz. Yani birbirine bağlıyoruz. Diğer kömürle diğer motorun içinden gelen kabloyu elektrik veriyoruz. Bu kadar. Ben e, basit bir switch bağladım elimde bulunduğu için. Şimdi onu göstereceğim size. Prize takalım önce. Ben on iki volt D C ile çalıştıracağım. Her voltajda çalışıyor. on ikiden yukarı. A C, D C fark etmiyor. Her voltajda çalışıyor. Şöyle gösterelim. Sesini duyabilirsiniz. Voltaj yükseldikçe hız artıyor bu arada. Onu da belirteyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.